Nasılsınız, iyisiniz?
Doğalgazsız ilçe bırakmayacağız demişti. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen sözünü tuttu. Olur ilçesi doğalgazına kavuştu. Erzurum'un Olur ilçesinde Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarının toplu açılış töreni düzenlendi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen törendeki konuşmasına doğalgazı tüm yurtta yaygınlaştıran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek başladı.
Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bugün gaz için burada toplandık. Eğer o ülke geneline gaz hizmeti sunmamış olsaydı bugün burada bu kurdeleyi kesebilir miydik? Elbette ki biz getirdik büyükşehir olarak ama ülkeye bu gazı o temin etti. Ve şu anda da biliyorsunuz Karadeniz'de, Akdeniz'de aslanlar gibi önce aldığı gemilerle gaz arıyor, keşif yapıyor ve gazı buluyor ve bize gaz inşallah bundan sonra temin edecek.
İlçede doğalgazın yanı sıra alt ve üst yapı hizmetleri, içme suyu hattı, dış cephe sağlıklaştırmaları, araç filosu, kültür merkezi, atık su arıtma tesisi, okul ve cami onarımları, yol ve sulama tesislerinin açılışı yapıldı. Başkan Mehmet Sekmen bu hizmetlerin devam edeceğini vurguladı.
Tabii Recep Tayyip Erdoğan demek hizmet demek. Bir adı, bir adı da eser demek, eser. Biz de onun ekibinde, takımında görev alan belediye başkanları olarak aynı şekilde eser yapmaya, hizmet yapmaya devam ediyoruz. Tabii biz bu hizmetleri AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak yapıyoruz ve milletvekillerimizin, teşkilatımızın katkısıyla hep beraber bir yere getiriyoruz. Hepimiz bir yere imza atıyoruz.